Arkadaşlar merhabalar, hepinize çalışmalar diliyorum. Bugün çok güzel 6 tane türev sorusuyla birlikteyiz. Önce sorulara bir göz atalım. İlk sorumuz şekilde gözüküyor. İkinci sorumuz bir max min problemi, en büyük alanlı bir yamuk verilmiş. Onunla alakalı bir soru. Üçüncü sorumuzda türev grafiği verilmiş ve bununla alakalı f ile f türev ile alakalı yorumlar soruluyor. Dördüncü sorumuzda fonksiyonla alakalı ufak tefek bilgiler verilmiş ve bize bununla alakalı işte artanlık, azalanlık gibi, birebirlik gibi yorumlar sorulmuş. Beşinci soruda yine teğetin eğimi, normalin eğimi, normalin denklemi ve L'Hopital'i beraber kullanacağımız bir soru var. Ve son soruda da yine teğetin eğimi ile alakalı sorular mevcut. Bir soru daha var ama bunda müfredat dışı bir madde var. Dönüm noktası ile alakalı, o yüzden bunu sadece değinip geçeceğim. Sorulara bakarsak ilk sorumuzu okuyorum. Bir parabol verilmiş ve bu parabolün x eşittir 1 ve 2'deki teğetleri birbirine dik demiş. Hemen şekli resmedelim. Bir parabol verilmiş. Kollar yukarı bakıyor. 1 şurada olsun, 2 şurada olsun. Buradan bir teğet çizmişim. Buradan bir teğet çizmişim. Ve bu teğetler dik kesişmişler. Ve bu teğetler 3 bölü 2'ye 3 bölü 2 noktasında kesişmişler. Bu nokta 1'miş, bu nokta 2'ymiş. Şimdi bu soru için ne yapabilirim? Arkadaşlar teğetin eğimi dediği vakit ne yapıyorum ben? Türevini alıyorum ve ne yapıyorum? Şu noktayı koyuyorum. O halde fonksiyonun türevini aldım. 2x artı a. 1 koydum. Ne çıktı? 2 artı a çıktı. Şunun eğimi 2 artı a'ymış. 2 koyarsam ne çıktı? 4 artı a çıktı. O halde bunların çarpımı eksi 1 yapacak. Çünkü dik, bunlar dikmiş birbirine. 2 artı a ile 4 artı a'nın çarpımı eşittir eksi 1 dedim. Açtım dağıttım. A kare artı 6a artı 8 eşittir eksi 1. Yani a kare artı 6a artı 9 geldi. Bu da a artı 3'ün karesi. A buradan eksi 3 geldi. Şimdi ne yapabilirim? A'ya eksi 3 yazarsam ne çıkıyor? M1 eşittir eksi 1 çıkıyor. M2 eşittir 1 çıkıyor. Şimdi bana sorduğu soru A ve B'ydi. Zaten A'yı bulduk. A eksi 3 çıktı. Peki B'yi nasıl bulacağım? B'yi bulmak için parabolün bir noktasını belirlemem lazım. Ya bu noktasını ya bu noktasını bulmalıyım. O halde ne yapıyorum? Şu mesela doğrunun eğimini bulmuştum. Bir tane nokta belli. O zaman denklemini yazıp burada bu noktayı da sağlatıp bunun y'sini bulabilirim. Ya da bunun y'sine y1 dersem iki noktadan çıkan eğim neydi? Y1 eksi 3 bölü 2 bölü 1 eksi 3 bölü 2 eşittir eksi 1 yapmalıydı.
Buradan ne çıkıyor? Y1 eksi 3 bölü 2. Şurası eksi 1 bölü 2 atarsam çapraz çarparsam 1 bölü 2 yaptı. Y1 eşittir 2 geldi. Demek ki bu noktamızın koordinatları 1'e 2'ymiş. 1'e 2 parabol üzerinde olduğu için bu denklemi sağlayacak. 2 eşittir 1 artı a artı b'den. Buradan a artı b eşittir 1 bulduk. B'yi bulmaya gerek bile kalmadı. Direkt a artı b'yi bulduk zaten arkadaşlarım. Durum buymuş. İlk sorumuzun cevabı bu şekilde oldu. Bu arada bu sorular ÖSYM'nin sorduğu çeşitli sınavlardan alınmış sorular. KPSS sınavı gibi. İkinci sorudayım. Y eşittir eksi 2x artı 4 doğrusunun birinci bölgede kalan parça üzerinde bir B noktası alınmış görüyorsunuz. B'nin x'e dik yüz düşümü olan A noktası ve ABC açısı 135 derece olacak şekilde Y ekseni üzerinde bir C noktası alınmış. Yani burada bir dik yamuk oluşturulmuş. Daha sonra B noktası doğru üzerinde belirlenen kural uygun olacak şekilde seçilerek farklı OABC dik yamukları elde ediliyor. Yani B değişken bir nokta. OABC en büyük alanlı OABC yamuğunda OA uzunluğu nedir demiş arkadaşlarım. Yani ben bunun türevini alacağım. Kimin? Kimin en büyük en küçük değeri isteniyorsa onun türevini alacağım. Yani ben OABC'nin alanının türevini alacağım. Hemen ne yapıyorum? Şu noktam x kadarsa şurası. Uzatırsam şu da x kadar. Bu 90 derece, bu bir dikdörtgen oldu. Şurası da 45 derece oldu. O halde burada bir ikizkenar üçgen var. Bu da x oldu. Peki uzunluğu nasıl bulacağım? Bu nokta bunun üzerindeyse demek ki y'si bunu sağlayacak. Demek ki y'si zaten eksi 2x artı 4'müş. Yani şu mesafem eksi 2x artı 4'müş veya şu mesafem eksi 2x artı 4'müş. Yazayım istiyorsanız bunu da. O halde yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Düzenledim. 8 eksi 3x çarpı x bölü 2 oldu. Bu alan. Şimdi alanın türevini alacağım. Dağıtıp da alayım arkadaşlarım. Alanın türevi eşittir. 1 bölü 2'nin önemi yok bu soru için. Direkt üst tarafın türevini alıp 1 bölü 2 koyabilirim. 8 eksi 6x yaptı. 0 eşitledim. X eşittir 8 bölü 6. Yani 4 bölü 3 yaptı. Zaten bana x'i soruyor. Cevabımız 4 bölü 3 olmalı diyeceğim. Bilmem anlatabildim mi? Soru tipi bu şekilde. Üçüncü sorumdayım. Ne yapmış? Fx her yerde türevlenebilir bir fonksiyonmuş ve türevin grafiğini vermiş görüyorsunuz. Türevin grafiği belli. Buna göre fx'in artanlığı, birebirliği ve türevin her noktada türevlenebilirliği sorulmuş. Öncelikle üçüncü maddeye bakalım. F türev x her yerde türevlenebilir mi? Yani şu gözüken fonksiyon şu 4'ün olduğu yerde türevlenemez. Uç oluşmuş. Bir kere bu yanlış bir ifade. Şimdi f'in artanlık azalanlığı bulmak isterken biz ne yapıyorduk? F'in türevinin işaretine bakıyorduk.
F'in türevine bakıyorum. 4'te 0 olmuş. 4'ten önce artı, 4'ten sonra da artı. Bak dikkat, işarete bakıyorum. Artıp azalmaya bakmıyorum. Peki ne yapacağım? Burada artmış, burada artmış. O halde f'in grafiği 4'e kadar artmış. 4'ten sonra yine artmış. Nasıl arttığını bilmiyorum ama. Belki böyle arttı, belki böyle arttı, bilmiyorum. Türevlenebilir dediği için bu sürekli bir fonksiyon. Yani ne oldu? Şu kısmı değiştireyim bir dakika. Yani burada da şöyle olsun mesela. Türevlenebilir olduğu için uç oluşmamış olsun. Bu böyle bir fonksiyon olabilir mesela. 4 noktasında. Sürekli olmak zorunda. Bu durumda f fonksiyonu artandır diyebilir miyim? Tabii ki derim. F fonksiyonu birebir midir? Birebirdir arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Yatay çizgiler çektiğimiz zaman hep bir noktada kesiyor. Hocam türev bir yerde 0 oldu. Arkadaşlar türevin anlık bir yerde 0 olması orada artanlık azalanlığı engellemez. Çift katlı kökler orada artanlığı bozmazlar, azalanlığı bozmazlar. Aman buna dikkat edin. Örnek olarak x küpü söylemiştik daha önce anlattığımız derslerde. Bir diğer sorudayım. 0-4 aralığında sürekli bir f fonksiyonu varmış. Hemen grafik çizmeye çalışacağım. 0 ile 4 aralığında sürekliymiş. Ve f1 5'miş. Ve f3 de eksi 7'ymiş. Hemen bunları belirttim. Buna göre demiş f fonksiyonu 1-3 aralığında 1'e 1'dir falan filan bir şeyler söylemiş arkadaşlar. Şimdi 1'e 1'lik verilmiş. X eksenini en az bir noktada keser demiş. Bir de azalansa böyledir demiş. Şimdi burada fonksiyonun sadece sürekli olduğu söylenmiş. Sen sürekliliği bozan bir şey yapmayacaksın. Sürekli yapacaksın. Hocam ben sürekli yapacağım. Bir de buradan geçeceğim. Buradan geçeceğim. O zaman şöyle bir şey olsun hadi diyebilirsin mesela. 4'e kadar çizdim mesela. Böyle bir fonksiyon olabilir. Olabilir mi? Olabilir tabii ki yani. Böyle bir şey çizersen bu da doğru olur. Bu da doğru olur. Bu da doğru olur. Ama böyle bir şey yapamazsın. Ne yapacaksın? En aykırı olanı düşüneceksin. Mesela birebirlik bozulabilir mi? Sadece adam ne demiş? Sürekli ve bu iki noktadan geçecek demiş. Mesela sen ne yaparsın? Gelirsin. Yukarı çıkarsın. Tekrar aşağı inersin. Olamaz mı? Olur. Bu durumda ne yaptın? Birebirliği bozdun mu? Bozdun. Çünkü yatay çizgi çekince ne oldu? Birden fazla noktada kesti. F fonksiyonu grafiği x ekseni en az bir noktada keser demiş. En az bir noktada keser demiş. Şimdi fonksiyon sürekli olduğu için kopma yaşayamazsın. Yani ne demek istiyorum? Sen buradan geldin. Burada bırakıp buradan gidemezsin. Niye? Sürekli çünkü. Böyle bir şey yapamazsın. Ne yapacaksın o zaman? Bu aralıkta mutlaka sen fonksiyonu çizeceksin. Atıyorum mesela buradan böyle geleceksin. Hocam ben böyle yaparım. Böyle gider gelirim. Fark etmez. Yani en az bir noktada kesecek misin x eksenini? Evet keseceksin. İkinci maddem doğru. Geldim üçüncü maddeye. Ne demiş üçüncü maddede? Türevinin demiş değeri kaçtır demiş. Eksi 6'dır. Eksi 2'de. Şimdi 2 noktasında pardon 2 noktasında eksi 6'dır demiş. 2 noktasında fonksiyon nasıl olduğunu biliyor muyum? Hocam düz olabilir.
Olabilir tabii ki de, olmayabilir. Yani mesela fonksiyon şöyle de olmuş olabilir. Benim buradaki türevi bilme şansım yok. Yani eksi 6'dır demiş. O sadece buradaki eğime bakarak demiş. Çünkü burada ortalama değişim hızı 12 bölü 2'den eksi 6 yapacak gerçekten ama biz türevinin o olduğunu söyleyemeyiz. Bu da yanlıştır. Yani cevabımız yalnız 2'dir diyeceğim. Bir diğer sorudayım. F'in 2'deki normalinin denklemi verilmiş. Hemen y eşittir eksi 4x artı 9 yazıyorum. Bunun eğimi eksi 4. Normalin eğimi eksi 4 ise teğetin eğimi kaçtır? 1 bölü 4'tür. Çünkü eğimler çarpımı eksi 1 yapacak burada dik oldukları için. Yani o halde bu ifade aslında f'in türevinde 2'dir. Bana sorduğu soru limit sorusu. Ne yapacağım? H 0 koyunca ne çıkıyor? 0 bölü 0 belirsizliği çıkıyor. Hocam burada o zaman biz ne yapalım? L'Hopital türevi kuralı kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. L'Hopital kuralı neydi? Payın türevini al, paya yaz. Paydanınkini paydaya yaz. Paydanın türevi 1 zaten. Payın türevini alacağım. Dikkat. F'in içinde bir şey var. F'in içinde bir şey varsa türevi nasıl alınıyordu? Hocam f'in türevinde 2 eksi h diyordum. Çarpı içinin türevi. Buradaki türev eksi 1. Tabii ki burada h'a göre türev alıyoruz. Çünkü h burada değişken. Eksi f'in türevinde 2 artı h çarpı içinin türevi 1. Başında tabii ki limit duruyor h sıfıra giderken diye. H'a 0 koydum. F türev 2 çarpı eksi 1. Eksiyi başa atayım. H'a 0 koydum. F türev 2 bölü 1 yaptı. Yani bana sorduğu soru eksi 2 çarpı f türev 2'ymiş. F türev 2'nin 1 bölü 4 olduğunu biliyorum. Eksi 2 çarpı 1 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2 olarak buldum. Hocam L'Hopital bilmesek ne olacak? Arkadaş L'Hopital bilmezsen sen burada türevin tanımını yapacaksın. O da bayağı bir zor olacak. 2 eksi h eksi f2 bir artı f2 eksi 2 artı h diyeceksin. Bölü h bölü h diyeceksin. Ne yaptım? Bir f2 ekledim. Bir f2 çıkardım. Şurası bakın f'in türevinin eksilisi. Çünkü f'in türevi de neydi? Bununla bu yer değişikliği yapmıştı. Dikkat, hep büyükten küçük çıkar. Bak öyle kafanı kodlayabilirsin. Burada da büyükten küçük çıkması lazım. Bu olmamış. Bu da eksilisi. F'in türevinin eksilisi. Bu da o zaman topladığımız zaman iki tane bu yapıyor. Ama bunu bilmek daha zor. L'Hopital burada çok daha kolay. Özellikle böyle bu tarz limitli şeylerde ben öğrencilerime L'Hopital'i öneriyorum. Bir diğer sorudayım. A1 pozitif gerçek sayı olmak üzere y eşit x kare eğrisinin A'daki teğeti x eksenini ve y eşittir ax doğrusu üzerinde sınırlanan üçgensel bölgenin alanı 16 birim karedir. Şekil çok karışık olur. Yani okuduklarınız anlaşılmaz. Hemen şekli dökün. Y eşittir x kareyi çizdim. X eşittir A noktası şurası. Buradan bir teğet çiz diyor bana. Hemen çizeyim teğetimi.
Bu noktanın y'si a kare bu arada. Çünkü x, y eşit x kare doğrusu üzerinde. X eşittir a noktasındaki teğeti virgül koymuş. X ekseni ve y eşittir ax doğrusu. Şimdi y eşittir ax doğrusu nasıl çizeceğim? Bir kere 0 versem 0 yapacak. Orijinden geçecek. X'e a versem y'si a kare yapacak. Demek ki buradan da geçecek. Demek ki şu ikisinden geçen bir doğru var. Y eşittir ax doğrusu. Şimdi tekrar, tekrar soruya bakarsam TYT, x ekseni ve bu doğru. Üçünün sınırladığı bölgenin alanı, şu bölgenin alanı neymiş? 16'ymış. Ben bu bölgenin alanı nasıl bulacağım? Hocam taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacaksın. Yüksekliğim belli zaten. Yüksekliğim a kare kadar. Tabanımı nasıl bulacağım? Dikkat. Taban senin şu teğetin x ekseni kestiği nokta. O zaman teğetin hemen eğimini bulalım. Türevini aldım 2x. X'e a koydum. Eğim 2a çıktı. Eğim 2a'ymış. Noktamız da a'ya a kareymiş. O zaman ne yapacağım? Denklem yazayım. Y eksi a kare eşittir 2a çarpı x eksi a. Denklem yazdım. Şimdi bana x ekseni kestiği nokta lazım. Y'ye 0 vereceğim. A'ların birini sadeleştirdim. Eksi a bölü 2 eşittir x eksi a. A'yı bu tarafa attım. X eşittir a bölü 2 yaptı. Tabanım a bölü 2. Yüksekliğim a kare bölü 2 eşitmiş 16'ya. Buradan 32'yi 64 a küp eşittir 64 a eşittir 4 geldi arkadaşlarım. Bu da bu şekilde bir soruymuş. Son soruma geldim. F'in türevi verilmiş yine. Türev verilmiş, yerel minimum sorulmuş. Türev verilmiş, artanlık azalanlık sorulmuş. Hemen tablo yapacağım. Türevin işaretine bakacağım. Türevim nerede işaret değiştirmiş? Hocam eksi 4'te işaret değiştirmiş. Eksi 4'ten önce yukarıdaymış. Artı son eksi olmuş. 2'de ne yapmış? 2'de 0 olmuş ama çift katlıymış. De eksiye olmayı devam ediyor. Aşağıya gitti çünkü. Demek ki fonksiyonum artmış, azalmış, artmış. Demek ki benim f fonksiyonum şu formatta bir şey. Tamam. Hocam burada 0 olmuş. 0 olan yer şu demek aslında. Yani burada şöyle bir anlık 0 olup gidiyor. Yani şurada azalma bozulmuyor. Fonksiyonun yerel minimum noktası yoktur demiş. Arkadaşım var mı bakıyorsun? Yok tabii ki. Doğru bir ifade yani. F3 eksi f eksi 3 sıfırdan küçük demiş. F3 f eksi 3'ten küçük mü diye sormuş. Şimdi 3'ün olduğu yer şurası. Eksi 3'ün olduğu yer burası. Şimdi eksi 3'ün olduğu yer burası. 3'ün olduğu yer burası. Şimdi bu daha aşağıda gibi duruyor ama bunun garantisi var mı? Bunu bilebilir miyim yani her vakit? Bilemem. Nasıl yapacağım bunu? Mesela fonksiyon şöyle olabilir. Burada çok hızlı bir şekilde artmıştır. Yani f3 çok aşağıdadır. Burada çok yavaş azalmış olabilir.
F3 buradadır. Mesela bu da olabilir. O halde burada kesin bir şekilde bunu söyleyemem. Dönüm noktası yoktur demiş. Arkadaşlar dönüm noktası müfredatta yok. O yüzden şu kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bizim yaptığımız soruya göre burada birinci madde doğrudur diyeceğim. Arkadaşlar bugün türevle alakalı güzel sorular çözdük bence. Siz de beğendiğiniz soru olursa atın bana Instagram'dan. Ben burada çözmeye çalışayım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.